Ya.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, biz bugün Gonciş'le
Evet.
oyun oynuyoruz.
Bugün oğlumla Roblox'ta tutma oyununa girdik.
Tutma oyunu.
Tutup tutup birbirimizi buradan aşağılara atıyoruz.
Evet.
Ya da bir başka yerden.
Şunu tuttuk işte.
Bunun için şu an Allah.
Allah! Ben tutmasam.
Utku beni tutmuştu. Şunu kullanıyoruz. Şuraya tıklıyoruz artık.
Seni tutacağım seni.
Dokunduğumuz kişiyi tutabiliriz. Buradaki delikten de atılabiliyor.
Hey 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 hey.
Canım kısar mısın?
Ay ne?
Ah düşecektim mesela.
Dur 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 dur. Bir tuttular.
Hani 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 kurtarayım seni.
Beni tuttular. Kaç kaç.
Mesela. Olmadı. Hı. Başkası tuttu, benim tutacağım. Utku senin boyun nasıl o kadar uzun oldu?
Sen beni tutar mısın? Tutar mısın?
Dur ben birini tuttum.
Ben seni tutamam. Seni tutarım aşağı. Aşağı atacağım seni.
Ben birini bıraktım.
Ay.
Yani biraz canice değil mi oğlum bu? Neredesin sen? Ne oldu? Neredesin?
Hey, hey.
Senin boyun niye bu kadar uzun?
Arkanda, arkanda, arkanda.
Oğlum seni biri tuttu mu?
Arkanda, arkanda. Beni tut.
Gördüm gördüm. Seni tutmamış.
Ay, yardım et.
Ah, ah. Kurtuldun mu? Sen de zıplıyor oğlum adam.
Aa, yardım edin.
Beni de tuttu. Olamaz.
O beni yakaladı.
Bir tanesinden bedava kurt.
Teşekkürler koçum, beni atmadı.
Utkucuğum.
İyisin koçum, beni atmadı.
Ben birini...
Arkadaşlar beni atmadı.
Aa ben de düştüm.
Geleyim mi atlayayım?
Canım kısar mısın?
Ya ben anlamıyorum, siz bağırıyorsunuz.
Arkana geliyorum.
Şunu elime alayım.
Arkana geldim.
Neredesin?
Aa, arkana.
Bağırma oğlum.
Arkana.
Oğlum göremiyorum.
Arkana.
Tamam gördüm. Senin boyun niye bu kadar uzun?
Anne ben karantinanın boyunu uzattım. Hey hey hey. Hey hey yasa.
Şimdi.
Aa!
Şimdi.
Tuttular beni, tuttular.
Kim tuttu?
Bak attı beni.
Aa kıyamam, yakalayamadım.
Bir şey şu orada doğacağım, orada doğacağım.
Beni tuttu. Beni tuttu. Artık bedavadan kurtulamıyorum.
Geliyorum.
Utku atmaya götürüyor beni. Çabuk çabuk seni tutan. Heh.
Hı.
Tamam kurtuldum. Seni tutan beni de tuttu.
Oradasın.
Şunu bir atalım Utku.
Ne?
Tuveni.
Güzel.
Tuven yazıyor bak. Ay düşüyordum.
Hadi hadi hadi.
Tuven.
Ya biri beni yine tuttu.
Tuven mi?
Utku.
Tuven mi?
Atıyor beni ya. Attı ya.
Anne.
Attı mı?
Dur, geliyorum.
Neredesin?
Yaşasın, ben senden büyüğüm. Aa, arkana bak.
Şu Tüven nerede? Tüven'i bulayım da atacağım.
Aa, dans ediyorum anne. Tuven arkada.
Oğlum beni tuttu.
Anne bana bak, yaşasın senden büyüğüm.
Tüven, Tüven, Tüven'i tut. Tüven beni tuttu.
Yaşasın senden büyüğüm.
Utku, Tüven beni tuttu. Tut Tüven'i, tut, Tüven'i tut.
Yaşasın senden büyüğüm. Yaşasın.
Ya attı beni oğlum. Utku, Utku götürüyor beni. Atmadı, götürüyor.
Ay, anne.
Tut Tüven'i tut. Heh.
Ya ben ondan çıkıp geri geliyorum.
Tuttum.
Kameram dönmüyor.
Ben kendimi fırlatacağım biraz.
Kameram dönmüyor. Kameram dönmüyor. Binanın orada dur.
Ya çıkıp geri girince olmuyor ama. Benim oyunuma gireceksin. Çık şimdi. Çık, ben yokum o oyunda.
Hı. Hayır.
Ya yine beni tuttu ya. Utku ya. Gerçekten dert. Neden beni tutup duruyor bu Tüven? Taktı bana kafayı.
Tuvalete.
Ben de onu atacağım ya.
Anne sana yardım edip bir şey yapalım, tamam mı?
Oğlum beni burada tutuyor şimdi de ya.
Yardım edip bir şey yapalım, tamam mı?
Ne mesela şimdi atmaktan vaz mı geçti?
Ama patates adam. Gördün mü, patates adamı?
Öyle mi?
Patates adam.
Bu beni burada tutuyor. Neyse 35 saniye daha beklerse attı.
Allah. Aa!
Geçmişler olsun, düştüm. Nerede o Tüven?
Anne.
Gidip bulacağım onu.
Tuven burada doğdu. Tuven burada doğdu. Bizi tuttu Tuven. Tuven benim yanımda. Tuven. Tuven.
Sen neredesin?
Tuven burada.
Geliyorum.
Tuven benim yerimde. Tuven burada. Tuven. Tuven. Bak Tuven.
Ya biri beni tuttu ya.
Bak Tuven.
Ay lanet olsun ya.
Tuven.
Durmadan beni tutup atıyorlar.
Tuven'i gördün mü? Oy.
Yine attılar. Hiç biz birbirimizi kurtaramıyoruz. Bu oyuncular çok hızlı. Utku.
Aa. Ay ay. Aa. Ay. Ay. Aa. Tuttular beni. Tuttular beni. Aa!
Kim tuttu?
Vardı. Götürüyorlar Tuttu tuttu.
Geliyorum, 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 geliyorum. Neredesin?
Geri bıraktı.
Ben kurtuldun mu?
Geri bıraktı. Bak şu pembe kardeşim. Ya ben gidiyorum.
Güven yok.
Ben gidiyorum. Yukarıya gidiyorum. Tuttular beni.
Neredesin?
Merdivenden çıkıyor bak.
Yukarı mı götürüyor seni? Şurada mısın?
Gel hemen hemen. Ya.
Burada mı? Bu mu?
Orada değil.
Hangi şurada? Tamam.
Ben biliyorum.
Yakalandım.
Beni dünyanın sonuna atıyor.
Neyse vazgeçti şu an benden. Hala götürüyor mu seni?
Kurtarın.
Neredesin? Ne taraf?
Beni dünyanın sonuna götürüyor. Dünyanın sonuna götürüyor.
Nereden götürüyor? Nereden?
Çok ileriye gidip çok ileriye.
Nereden götürüyor?
Daha çok ileriye.
Bu tarafta mısın?
Seni göremiyorum. Çok ileri götürüyor.
Gördüm. Gördüm, seni kurtarmaya geliyorum. Saçmaladı bu da yani.
Ah. Aa.
Şu ne?
Anne o tuttu işte. Dünya sonuna ip yaptı.
Aa, geliyorum, kurtaracağım seni. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi beni güvenli bir yere götür.
Götürüyorum. Neyi düşürdün?
Telefonumu.
Canım onu biraz kısar mısın?
Bella'yla işte diğer kardeşi onlar zannettim ben.
Evet. Arkamdasın değil mi?
Arkandayım.
Hı. Artık bence ayağa kalkıp yürüyebilirsin. Bırakayım mı seni?
Hayır hayır, beni güvenli bir yere götür.
O kız kendi mi atladı dünyanın sonunda?
Hı?
Bomba falan patlatıyorlar.
Dünya sonuna beni atacaktı.
Allah Allah.
O kızı da atarım, tamam mı?
Tamam. Getirdim seni. Ay ay ay.
Aa! Ay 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 ay.
Ay ay. Ya bu kız sana taktı kafayı ya.
Aa! Oldu. Oldu oldu. Aa.
Aldım, ben aldım seni, tamam.
<coughs> Benim hiç yapmıyorum.
Seni güvenli bir yere götürüyorum.
Ha. Gerçekten mi?
Artık videoya veda edelim mi?
Etmiyorum. Niye?
Çok uzun oluyor bu sefer. Bu da böyle bir oyun işte arkadaşlar.
Hı. Evet arkadaşlar. Lütfen videoya like atmayı unutmayın.
Yine farklı bir oyunda görüşmek üzere. Ben oğlumu kurtardım.
Hayır hayır hayır. Yine videoya like atmayı unutmayın lütfen. Ama daha sonunda değil. Unutmayın diye şimdi söyledim.
Beğenmeyi ve
Abone olmayı unutmayın.
evet. Görüşmek üzere.
Hayır görmüyor diyor. Daha bilmedi, bırak beni.
Seni bıraktım.
Hayır.
Kapatıyorum videoyu artık.
Bak kapatma ya.
Oğlum çok uzadı.
Tamam. Bye. Arkadaşlar bay bay. Ha bak.